Ben dolmuştaydım haberi aldığımda.
O anda da çay tarlasındaydım.
Kahvaltı masasındaydık.
O an çay demliyordum hatta.
Telefon geldi, böyle böyle işte Koç Üniversitesi'nden arıyoruz.
Ama iki kat koşturarak yukarı çıkıp anneme haber verdim.
Babam etrafa bağırmaya başladı. Koç oldu, koç oldu diye.
Hiç böyle hayal ettiğim bir üniversiteye gidemeyeceğim diye düşünüyordum.
Bu kadar yetenekli insan arasından bana da sıra gelebileceği ve bana da bir fırsat sunulabileceği aklıma gelmemişti.
İşte programı gördüm, başvurdum.
Hayal bile edemeyeceğim imkanlar sunuldu.
beş sene emek verdiğimiz okulumuzdan mezun olduk ve bunun temsili olarak bir kapatma töreni gerçekleştirdik.
Buranın böyle küçük bir denizden ziyade büyük bir okyanus olduğunu ve fırsatlar kapısı olduğunu gördüm.
Yani bağışımla ilk bir, bir araya geldiğim zaman çok heyecanlıydım tabii ki.
Oryantasyon günleri ve Anadolu Bursiyerleri yemekleri programları olsun. Beni gerçekten hayatın içine kattı diyebilirim.
Koç Üniversitesi'nde hukuk okumak da liseden beri hayalim.
Anadolu Bursiyerleri Programı ile başlayan yolculuğum burada mezuniyetimde son buldu.
Kolombiya Üniversitesi'nden ekonomi yüksek lisansı için kabul aldım.
Finlandiya'da Turku Üniversitesi'nde sağlık teknolojileri alanında master yapmaya hak kazandım tam burslu olarak.
Bir iki yıl burada geliştirip yurt dışında çalışmak istiyorum yazılım mühendisi olarak.
Bunları asla yapamam dediğim birçok şeyi gerçekleştirme imkanı buldum.
Şu anda New York'ta e, junior ekonomist olarak görev alıyorum.
İki senedir Türkiye'nin en büyük e-ticaret firmalarından birinde çalışıyorum.
Önümüzdeki sene de e, Imperial'da tam burslu bir şekilde akademik hayatıma devam edeceğim.
Yine üç tane arkadaşımla beraber bir startup'a başladık.
Bir aydır e, New York'ta bir araştırma şirketinde e, junior ekonomist olarak çalışıyorum.
Ayrıca aldığım çok iyi teknik bilgiden dolayı da şu an savunma sanayide bir şirkette çalışıyorum.
Arkadaşlarımla kurduğum bir ajans var ve mezun olmadan önce bunu gerçekleştirdik.
Bir aileyi oluşturduk ve ailenin temellerini hep birlikte attık.
Öğrenmeyi öğrendim. Hem öğretmeyi de öğrendim. Bunun da mesela yüksek lisans başvurularımda çok büyük bir artısı olduğunu düşünüyorum.
Erasmus'a giderken de özellikle böyle Barcelona'yı seçtim ve orada biraz daha işte İspanyolcamı geliştireyim, yapabileceğim, şehirde rahat gezip işte sörfe gidebileceğim bir ortam olsun istemiştim.
De iyi ki böyle bir program var. Belki olmaz diyen öğrencilere ama olabilecek ihtimal de varmış diye düşündüren, o umudu verebilen bu program gerçekten iyi ki var.
Biz on sekiz yaşındayız ve yolda bütün fikirlerimiz değişiyor, hayallerimiz değişiyor. Anadolu Bursiyeri programının bence en güzel kısmı bu.
Hem bir koçlu olduğum için hem de bir Anadolu Bursiyeri olduğum için çok gururluyum.